Birkaç yıl önce Orkun Işıtmak'ın 0 TL'yi bilmem kaç TL yapma isimli bir videosunu izlemiştim. O zamanlarda para kazanmak için yanıp tutuşan bir çocuk olduğum için o videoda ilham alacağım çok şey olmuştu. Şimdi de internetten para kazanmayı en iyi anlatan insanlardan biri olarak bu challenge'ı ben yapacağım. Bu videoda tamamen sermayesiz olarak elimdeki 0 TL'yi 300 TL yapmaya çalışacağım. Serinin devam videolarında 300'ü 1000, 1000'i 10.000, 10.000'i 100.000 gibi milyona doğru ilerlemeye çalışacağız. Ama bazı kurallarımız var. Parayı kazanırken popülaritemi kullanamam. Yoksa 3 saniye falan sürebilir. 2. Bu parayı kazanırken internet ortamının dışına çıkamam. Diğer videolarda belki çıkabiliriz. 3. Parayı kazanırken dürüstlüğümden asla ödün veremem. Kurallarımız bu kadar. Bu videoyu yapma amacım ise şu. İnternetten para kazanmanın ne kadar iyi bir şey olduğunu bilen ama ilk adımı nasıl atacağını bilmeyen o insanlara yön göstermek için çekiyorum bu videoyu. Bu altın değerindeki videoyu beğenip kanala abone olup güzel de bir yorum atmayı unutmayın. O zaman çayınızı kahvenizi alın, öğrenme moduna geçin ve bu videoyu izleyin. Çünkü izlediğiniz en iyi eğitim videolarından biri başlıyor. İnternette bir günde para kazanmak çok zor. Çünkü tanınmıyorsunuz, güvenilmiyorsunuz. Hiçbir imzanız yok. O yüzden dükkanı kurup gelin de benden bir şey alın demeniz saçma olur. Çünkü kimse sizi tanımıyor, güvenmiyor. O yüzden alıcılara biz gideceğiz. Kapıları biz çalacağız. Ama kocaman bir sorunumuz var. Ne satacağız? Ne satacağımızı belirlerken önceki videodaki kuralı uygulamak istiyorum. Kısaca insanların sorunlarını analiz edip o sorunlara çözümler bulup karşılığında para almak. Ama sorunu bulmak öyle kolay değil. Özellikle 24 saat içerisinde. Özellikle sadece internet ortamında. İnternet ortamındaki insanların sorunlarını analiz etmek için onlara kulak vermek gerekli. Bir nebze de olsa düşüncelerini öğrenmek, onları dinlemek gerekli. Bu yüzden onların kendilerini ifade ettiği yere gitmemiz gerekiyor. Neresi orası? Yorumlar. İnsanlar burada kendi yaşadığı, işlerinde, okullarında karşılaştıkları veya izledikleri videolardaki sorunları yazabiliyorlar. O yüzden bu sularda dolaşsak iyi olacak gibi. Asıl gözlem burada başlıyor. 5-6 saat boyunca eğitim, motivasyon, kişisel gelişim, finans, psikoloji alanlarında sayısız video izledim, sayısız yorum okudum. İnsanların neye ihtiyacı olduğunu, neye para verebileceklerini analiz etmeye çalıştım. Bilgisayar başında geçirdiğim süre 6 saati aşmıştı ve yorulmaya başlamıştım. Tam pes etmeye yakın o mucizevi yorumla karşılaştım ve kafamda bir ampul yandı. Yorum şu: abi Instagram'da paylaştığım videoların arka planlarını nereden buluyorsun? Rica etsem cevaplar mısın? Yanıt olarak evet abi ya. Bu arkadaşlar Instagram videolarımda kullandığım arka planları nasıl bulduğumu sormuş. Bu yorum 0 TL'si olan ve 0 takipçisi olan bir kişinin para kazanmasını sağlayabilir. Bu insanların sorunlarını çözerek 300 TL kazanabilir ve görevi yerine getirebilirim. Yorgunluktan ölmek üzereydim ama yine de satacağım şeyi hazırlamaya koyuldum o heyecanla. Arka plan videolarını belirli Instagram sayfalarından indirip tek klasör içerisinde toplamaya başladım. Hedefim 500 tane arka plan videosunu tek klasörde toplamak. Arkaya açtığım müzikle arkama yaslanarak 2 saat boyunca 400 tane video indirmeyi başardım. Ama yorgunluktan da mahvolmuştum. Uyku vakti. Yarın devam.
Günaydın. Günaydın dediğime bakmayın, saat 15. <laughs> Uyku düzenim böyle, yapacak bir şey yok. Duşa girip çıktıktan, yemek yedikten sonra hemen bilgisayarın başına oturdum. İndirdiğim video sayısını 500'e tamamladım hemen. Ve başardık, artık para kazanacağız gibi bir şey düşünüyorsanız maalesef öyle bir şey yok. En zor bölüme geldik şimdi. Ürünü pazarlama. Biliyorsunuz ki insanların parasını almak kolay değil. Özellikle bu ekonomide. Özellikle hiç tanımadığı birinden. Ama bu durumda bile o sihirli sözcükler çıka geliyor. Sorun çözmek. İnsanların sorunlarını çözen, ihtiyaca yönelik ürünleri almaları, onlara para vermeleri daha büyük bir ihtimal. Sonuçta ona ihtiyacı var, o parayı vermek zorunda bir yerde. Bunun için 3 farklı platformda hesaplar açtım. YouTube, Instagram, TikTok. Ve kendi hesabımın yani Başarı Kalbi'nin yorumlarına daldım. Arka plan videolarımı nereden bulduğumu soran bütün insanları bulup onlara özelden mesaj attım. Bakın kardeşim, benim böyle bir klasörüm var, İçerisinde arka plan videoları var. Başarı kalbiyle aynı, nereden indirdiğini biliyorum tarzı bir mesaj attım. Yorumlarda geçirdiğim 2-3 saatin ardından 50-60 kadar hesaba bu mesajı gönderdim. Şimdi her şey tamam. Oltaya attık, balığı bekliyoruz. Bu süreçte eşyalarımı hazırlayıp spor salonuna gittim. Bu arada her gittiğimde hayatımın en iyi bir saatini geçiriyorum ya. Spordan geldikten sonra mesajları kontrol ettim. Hemen hemen çoğu dönüş yapmıştı. Ben de hemen onlarla başladım mesajlaşmaya. Bütün sorularını cevapladım. Örnekler, kanıtlar gönderdim. Mesajların sonucunda bir kişi hiç itiraz etmeden, hiç uzatmadan satın almak istediğini söyledi. Dünden beri yaptığım plan tutmuştu. İlk paramı kazandım. 0 takipçili, 0 TL'si olan birisi olarak bir günde ilk parayı kazandım. IBAN numaramı gönderdim ve hemen 100 TL'yi hesabıma aldım. Tabii ki diğer arkadaşlarla da mesajlaşmaya devam ettim. Geri dönenlerin birçoğu almak istemediler. Bazılarının parası yoktu, bazılarının ihtiyacı yoktu. Ama gecenin geri kalan saatlerinde diğer iki satışı da yapmayı başardım. Ve sıfır sermaye, sıfır takipçiyle gerçekten para kazandım. Umarım ilk adımı nasıl atacağım diyen o güzel insanlara biraz da olsa yol gösterebilmişimdir. Bu serinin gelecek videolarında veya kanalımdaki bütün videolarımda amacım yardım etmek. Bundan sonra da hep öyle olacak. Bu yüzden bu kanala abone olmanız sizin yararınıza. Tabii benim de. Bir noktaya değinmek istedim. Bu videoda kendi alanımdaki sorunları çözmeye odaklandım. Ancak bu videoyu izleyen ve farklı alanlarda iş yapmak isteyen insanlar da olacaktır. Bilim alanında para kazanmak, bir şeyler başarmak isteyen olabilir. Müzik, eğlence, eğitim, arabalar, oyun, her türlü alan olabilir. Bu alanlarda ilerlemek isteyenler o insanların sorunlarına kulak vermeli. O insanların yorumlarını okumalı. O sektörün sorunlarına çözüm üretmeliler. Kısaca alanınıza hakim olun. Bütün sır bu. Gerekirse bu videoyu baştan izleyin. Her anında kendinize bir şeyler çıkartabileceksiniz. Bu videoda kazandığım 300 TL'yi sonraki videoda çoğaltmaya çalışacağız. O yüzden takipte kalın. Bu serinin çok fazla insanın hayatını kurtarabileceğini düşünüyorum. Umarım bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Allah'a emanet. Selametle.